Merhaba arkadaşlar, REXDA kanalıma hoş geldiniz. Ben Redi, bu da kardeşim de.
Bugün sizlerle çatalın arasına par para koyma yarışı oynayacağız. Siz destek olmak için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi oyuna geçelim.
İlk ben başlıyorum. İlk deneme çok iyi, ikinci deneme onda da yaklaştım.
Attım olmadı. Attım gene olmadı. Attım gene olmadı.
Sıra bende. İlk deneme
Olmadı. Para nereye?
çok yaklaş.
Gene olmadı. Girdi çıktı, şu parayı bir çek. Girdi gene çıktı. Girdi gene çıktı.
Sıra bende.
Çok kötü gitti.
Bir de hayır.
Ben şimdi ilki girmedi. İkincisi de girmedi. Bu sefer girecek. Eminim. Girmedi ya.
Ben inanıyorum kendime. İlk deneme.
Oo, yaklaştım. Bir de çok iyi.
Hayır ya. Bir dakika, şunu kameranın önünde çekeyim.
Eğer bu girerse tüm herkes video like atacak. Girmedi. Herkes kanala abone olacak. Gene girmedi. Gene girmedi. Ya çok paralar niye önde duruyor?
İlk denemem çok iyi. İkinci denemem. Üçüncü denemem olmadı. Bir dakika, kamera önüne çekeyim.
Girecek bu sefer. Yüzde yüz eminim. Girmedi. Gene girmedi. Gene yok. Gir çıkıyor.
Sıra bende. Hayır. Yani. Yani ya. Niye girmiyor?
Girmedi. Girip çıktı. Girip çıktı. Girip çıktı.
Sıra bende.
Bitireceğim.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunu ben kazandım, yani Ready. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.